Ramazan sofralarınız için Marmara'dan tam yağlı beyaz peynir. Sütüyle, mayasıyla, lezzetiyle peynirin en iyisi Marmara. Hayırlı Ramazanlar diler.
sıfır otuz dokuz yüz yirmi otuz yedi bin yedi yüz seksen sekiz. Arkadaş bulmanın en hızlı yolu.
Zeytini çiziyoruz, bir de sirkeliyoruz. Lezzetine lezzet katmak için çalışıyoruz. İşimizi seviyoruz. Yeni lezzet sirkeli çizik siyah zeytin Marmara Birlik'ten.
En yeniler yine Max Shop'ta. Herkese bin sekiz yüz, üç bin altı yüz veya yedi bin iki yüz euroya kadar nakit para. Nokia'nın en yenisi N doksan yedi hem de iki tane. Üstelik Nokia altmış üç çift sıfırda hediye. Bitmedi. Laptopu olmayan kalmasın. Üstelik L C D televizyon, PlayStation üç ve Nokia altmış üç çift sıfırla birlikte. Max Shop, maksimum kazanç, maksimum güvence. sıfır yüz seksen beş yüz dört otuz üç kırk dört.
Ramazan'da iftar sofralarınız şenleniyor. Hanımlar, en lezzetli, en pratik ve en yeni tariflerle iftar ve sahur sofralarınızı zenginleştirebilirsiniz. Altın madalyalı dünyaca ünlü aşçımız Oktay Usta'nın tariflerini topladığı beş kitaplık Yemekteyiz seti Türk Kitabevi güvencesiyle Ramazan'da sizlerle buluşuyor. Çorbalar, zeytinyağlılar, salatalar, kekler, pastalar.
En lezzetli yemek tariflerimin yer aldığı yemek kitaplarımı Türk Kitabevi'nden temin edebilirsiniz.
Bolu Mengenli Oktay Usta'nın beş kitaplık Yemekteyiz seti Ramazan'a özel hediyesi iki adet Dünya Mutfaklarından Seçmeler Dergisi ile birlikte elli altı euro yerine sadece yirmi sekiz euro. Ayrıca on dakika içinde arayan herkese on euroluk hediye çeki. Hemen arayın, siparişinizi verin. sıfır altmış dokuz yirmi beş sıfır beş sıfır altı ya da türkkitap nokta de. Türk Kitabevi, Avrupa'daki Türk kültürü.
sıfır otuz dokuz yüz yirmi otuz yedi bin yedi yüz seksen sekiz. Arkadaş bulmanın en hızlı yolu.
Marmara Zeytinleri.
Yeşiliyle, siyahıyla, unutulmaz tadıyla, soframda zeytinim Marmara.
Marmara Zeytin, zeytinin en iyisi.